Gaziantep İl Jandarma Komutanlığı yolcu güvenliğini sağlamak amacıyla dolmuş ve otobüslerde emniyet kemeri kullanımını denetleyen bir sivil trafik jandarma operasyonu gerçekleştirdi. Denetimlerde sivil trafik jandarma ekipleri yolcuları ve şoförleri emniyet kemeri kullanımının hayati önemi hakkında bilgilendirdi.
Bilgilendirme yapmak istiyorum. Ben Gaziantep İl Jandarma Komutanlığı emrinde görevli rütbeli trafik personeliyim. Bu araca firmanın ve otobüs şoförlerinin bilgisi olmadan bindim ve sizlerle birlikte yolculuk yaptım. Görevim otobüs şoförünün yapmış olduğu trafik kural ihlallerini tespit etmek ve sürücünün, sizlerin, değerli yolcuların emniyet kemeri kullanıp kullanmadığını tespit etmekti.
Trafik jandarma ekipleri büyük araçların devrilmesi veya çarpışması durumunda meydana gelebilecek can kayıpları ve ağır yaralanmaların önlenmesinde emniyet kemerinin rolüne dikkat çekti. Yapılan açıklamada emniyet kemeri kullanımının yolcuların araç içinde veya dışına fırlamasını önleyerek hayat kurtardığı vurgulandı.
Otobüs kazalarının büyük bir çoğunluğu otobüslerin devrilmesi sonucu ve e, yolcuların emniyet kemeri takmaması sonucu araç içerisinde savrulması, ayrıca otobüsün altında kalarak meydana gelmektedir. Siz değerli yolcular emniyet kemerlerini taktığınız sürece hem koltuğa hem de hayata bağlanacaksınız. Hepinize iyi yolculuklar diliyorum, iyi günler diliyorum.